Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugünkü videomuzda Cıty Siege çekeceğiz arkadaşlar. Bu Cıty Siege komandoların böyle askerlerin, tankların savaştığı bir oyun. Ama parayla satın alıyorsunuz böyle komandoyu. Ben en sevdiğim komandodur. Arkadaşlar başlayacağız şimdi. 10.000 lira biriktireceğiz. Niye olduğunu göstereyim. Set diyoruz. Burada böyle şeyler var. Önceden açtığım şey de buraya kadar gelmiştim misyonda. Arkadaşlar şu kadar az misyon var. Final Siege'de bitiyor oyun. O zaman kadar çekeceğim arkadaşlar. Önceki açtığımda video fail olmuştu. O yüzden kostüme dramaya kadar gelmiştim o videoda. Başlayalım. Trench 1. Bu da levelimizi gösteriyor. Arkadaşlar ilk verdiği karakterin adı Maxi'ymiş. Şurada böyle 5000 lira, şu 7000 lira. Ben bunu alacağım. Bunu biriktireceğim. Sonra şunu alacağım. Sonra kafama göre takılacağım işte. Başlıyorum arkadaşlar. Videolar 15 dakika falan sürecek. İyi günler, iyi oyunlar. Başlayalım. Yuhuu. Adımız bazen Maxi, bazen Crazy falan, Puis falan da olabiliyor. Adımız yani her zaman böyle aynı olacak diye bir şey yok kaide. Şunun tellesini görürseniz sakın ellemeyin ona, canınız gider. Arkadaşlar şuradaki şeyi de kazanmasını göstereceğim. Bu bölümde kazanacağız galiba. Bakın arkadaşlar bunları kazandıkça şu gördüğünüz rütbe fazlalaşıyor. Bu rütbenin fazlalaşması için şunları basıyoruz. Her 5'te bir rütbe atlar. En son rütbe 4 tane yıldızdır. Ama vuramadım afe. Küt Allah. Double'ladım. Ama işte bu starlarınızı kullanmayacağım ben şimdi. Şimdi 4 tane var bizim starımız. 5 olunca şu 2 tane olacak. Sonra 3 olacak.
Durdu. Bana yap dedim sadece.
Döndüm arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar bunlar da özel kişiler, VIP'ler. Bunlar öldükçe leveli geçemeyiz arkadaşlar. Mesela şunlar, mesela bunlar ölürse karşı takım mermisi tarafından çat küt pat bölümü geçemeyiz. Şimdi orada atar yapacağım. Şaka şaka atar yapacağım. Allah. Çok kötü oynadım. Şimdi arkadaşlar bu petrolleri böyle patlatacağız şimdi, izleyin. Patlatalım şimdi.
Combo 3. O adam da olsa 4 olacaktı. Arkadaşlar bazen ses çıkmıyor olabilir çünkü farkında olmadan sesimi kısıyorum. Anlamıyorum. 11 liramızı komandoyu alıyorum. Seni selliyorum. 500 liramız geldi. Şimdi 8 tane veriyorum. Rütbe atlayamayacağım tabi. Üçüncü olacak rütbe. En iyisi. Yıldızla, ben yıldız 5 yapana kadar oynayacağım bunu. Ve oyundaki hedefim tüm stage'leri bitirip, ay search'leri bitirip şey yapacağım ben. İşte tüm adamları almayı planlıyorum. Yapamazsam yani. Başlayalım. My name's PewDiePie when you do. Arkadaşlar niye o adamı öldürmedim diye sorarsanız bu yıldızları topluyorum arkadaşlar. Yıldızları toplamadığınız sürece adamın levelini çok yükseltemezsiniz. Yükseltmeyeceğiniz için de 8 tane daha oldu. Uy. Şimdiden çok iyi gidiyoruz. Yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi bu yıldızı ta şuraya kadar getireceğiz. 4 yapacağız. Ve bu yıldız 4 olduğunda karakterimiz müthiş olacak. Devam edelim. Hedefimiz 20.000 lira. Dur lan, dur, dur, dur. Şunları kurtaralım. Siz kimsiniz line? Ben kimim line? Müthiş atarlı. Hadi. Çok sabırsızımdır arkadaşlar. Şimdi 2 yıldız olduk. 3 yıldız olacağız. Bilmiyor yani, Allah'ın izniyle bu oyunda böylece geçmiş bulunacağız. Sesim ara sıra kötü geliyor olabilir. İlk videomdayım yani. Allah'ım ya. İlk videolarda olduğum için sesim kötü gelebilir. O petrol patlatmayacağım. Petrol patlamaz. Dur patlat patlat. Uy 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 uy. Adam beni öldürecekti. Fuck.
Bölüm bitirmeyeceğim aşağı. Aşağı. Galiba bazukalı çıkacak arkadaşlar karşımıza. Bazukalı VIP'leri öldürme, VIP'leri öldürme. Oh be, sağ ol. Arkadaşlar şu gaz panellerine vurduğumuzda da böyle bir patlama oluyor. Tara döşe, tara döşe, şöyle bir sniplik. Uy, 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 uy. Çok stresli oynuyorum arkadaşlar. Ben bu oyuna bayılıyorum. Benim 15 dakika olmadan kapatmayacağım. Gidelim gidelim. Uy, 2 tane kaldı. Şimdiden. Şimdiden çok iyi bir skor bu. Evet. Böyle full train'le geçecek, sıkıcı olabilir videolarımız. Ama ne yapalım işte. Oyun böyle. Pat ense şılap. VIP'e saldırma, VIP'e saldırma. Tara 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 tara. VIP ölmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır hayır. Adam öldü, masum köylü. Kır lan şunları. Kırlangıç gibi. Abi dur. Böyle. Level geçemedik. Level select. Level geçemedik. Bunu yeniden yapacağız. Çünkü arkadaşlar VIP'ler öldü mü bölümü siz geçemiyorsunuz. Kötü. Yani VIP'ler ölmesi gerekiyor. Başlayalım. Çat pat. Ben niye buraya geldim yeniden bilmiyorum. Tak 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 tak. Lan. Sıkma lan. Sıkma. Ah. Bitirelim videoyu arkadaşlar. Ne? Komandom öldü. Komandom öldü. Boşverin. Yeniden başlarız biz de. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Paramız da bol. Ne olacak? Ne olacak? Üf, üf ya. Şimdi ama çok kötü oldu. Bazuka alalım. Bir tane de şundan. Boş verin. Boş verin ya. Oyun ne olacak ya? Ne olacak oyun yani. Ayrıca bir de oyunun şöyle bir şeyini göstereyim size. Bazuka yaptım diyelim. Kırıyorum ben bunu, yolları kıracağım. Bazukacıyı yol kırmak için kullanacağım. Ara sıra isterseniz hana geçebiliyorum. Şuradan adamları çok kolayca öldürebiliyorum.
Ama ben istiyorum ki seninle oynamak. Benim canım istiyor seninle oynamak. Gel lan buraya. Hı, Marcus. Bu topçu da ayı gibi zıplıyor, nedense anlamadım. Topçuyla pek aram iyi değildir ama. Ne oldu bilmiyorum. Dur şuna do. Çat küt pat elim elim. Ölün. Nasıl bir oyundur ya? Önüme sıkıyorum, kendim ölüyorum. 5000 liram oldu. Boşver, bununla oynayalım. Bununla oyunu bitirelim. Ne olacak, ne olacak yani? Ne olacak? <laughs> Çok fazla rıp veriyoruz. Çok kötü. Başta iyi gittik ama sonlarda öldük işte. Yani gidip bazuka falan alma planımız battı. Şimdi burada da oynayalım şu. Gelin buraya. Gelmesin gelme. Gelmesin gelme. Şimdi bazuka o ölmesin diye ben tak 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 öldüreceğim şunu. Bunun koşup ufa alacağım. Vip vip. Oh be. Allah. Kendi kazdım kuyuya kendim düştüm. Bazuka atma bana. Bazuka atma. Öldürdüm lan. Nasıl bir proluktur bu? Ana! Başka ne yapalım? Paramız kaç olmuş? 6000. Çok özenli bir video. Kaçıncı Siege'de bırakacağım bilmiyorum. Kaçıncı Siege gelirse. Gerçek asker budur. SFC KFC.
Ölün. OVP öldürmem, öldürmem. Dur lan. Şimdi bakın arkadaşlar. Dok. Dok dok dok. Ne? Ne? Hayır, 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 hayır. Bölümü yeniden yapacağız. Pause diyelim. Menü diyelim. Çok kötü. Niye böyle bir video çekiyorum?
10 değil, 10 değil, altında.
Çok üzüldü. VIP'lerimiz ölüyor. Ya bu gerizekalı mısın? Tövbe tövbe. Da. KFC no dog. Öldü şimdi, bombacıyı öldüreceğim arkadaş. Bombacı bombacı bombacı. Bombacı. Bombacı bombacı bombacı. Bum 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 bombacı.
Efendim.
Bombacı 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 bombacı. Bombacı bombacı bombacı. Bombacı bombacı öldü. Trick shot bomba.
Öyle doyuyorsunuz ki bir yumurtayla.
Mecburen. Uy, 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 uy. Öleceğim, öleceğim. Oh be. Çok da kötü bir video o değil yani. Oh be. Gene komandom geldi. Komandayı yıldızlayana kadar bunu oynayacağım. Üf. Çok sıkıldım ama. Videoyu bitiriyoruz. Yaklaştık. Şunu da bitirelim. Video bitecek. Beyhan hadi. Bize gücünü göster Beyhan'e. Mesut. Şuraya kral kadar oraya zıplayabilirim değil mi? Akıllıca. Ay. Demek ki kırmayacakmışız. Ya efsane bir yıldızdan da bir şey olmaz. Mah canım gidiyor ama öleceğim.
Oo müthiş. Blood Brothers'ın kardeşi. Gel lan buraya, gel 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 gel. Yere düş. Messi. Şimdi buralara geliyorum. Buradan buraya. Ve buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Yefe. Çocukları kurtar. Ah be. Ne kadar da iyi oynuyorum değil mi? Of. Bölüm 10'da 6 dakika oldu ama. Eğlendik mi? Tamam. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ama lütfen olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bazı şeyleri anlatamadım. İkinci bölümde anlatırım. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye.